Konya'da özel bir diş kliniğini işleten karı koca evlerine çağırdıkları asistanlarını taciz etti. Soluğu savcılıkta alan kadın sapık karı kocanın yaşattıklarını anlattı. Sapık çift hakkında istenen ceza da belli oldu.
İçeceğine karıştırdıkları alkolle sarhoş edip kaçırdılar. Karı koca birlikte istismar ettiler. Sapık karı koca hakkında talep edilen ceza belli oldu. İddiaya göre Kulu'da diş kliniğinin sahibi Hakan ve Sebahat çifti yanlarında çalışan asistan kıza istismarda bulundu.
Çift genç kadını evlerine davet etti. İşte kirli oyunları da onun eve gelmesiyle başladı. Önce içeceğine alkol karıştırdılar, ardından sarhoş oluncaya kadar içirdiler.
Bilincini kaybeden genç kadına yapmadıkları kalmadı.
Çift evden çıkmak isteyen genç kadının ağzını kapattı. Tehditler savurmaya başladılar ve saatlerce onu orada alıkoydular.
İkilinin görmediği bir anda 29 yaşındaki kadın evden kaçmayı başardı. Soluğu savcılıkta aldı.
Soruşturma başlatıldı ve herkesten DNA örnekleri alındı. Adli tıptan çıkan rapor cinsel saldırıyı doğruluyordu.
Vücudunda DNA örneklerine rastlandı. Şüpheliler hakkında nitelikli cinsel saldırı, şantajla birlikte 6 ayrı suçtan 49'ar yıla kadar hapis cezası talep edildi.